Zıplatarak değil. Eze eze. İndir. Kaldır. Kulağına dikkat et. Hafiften biraz çevir bileğini de. Heh. Düz kaldır. Aferin. Ama eze eze Kuzey. Eze eze yavrum. Daha yavaş ve eze eze. Son iki. Çok güzel. Hadi tamam. Şimdi bırak. Yavaşça bırak. Kendini çok şey yapmadan işte. Heh. Helal sana. Şimdi bu seti 2-3 set yapacağız. Ben diğerini devam edeyim. Ben de müziksiz çalışamıyorum yalnız.
Yapma.
Daha sonra da diğer ağırlıkla bu yan omuz çalışacaksın.
Bir kiloyla.
O da fazla hafif ama yan zor.
Evet.
Bu ağırlık öyle gelmez. Sakatlanır. Ah. Evet. Geç presine.
8 tekrar mı abi?
8-10 tekrar arası. Ağırlığı alırken belinden değil. Heh. Güzel kaldır. İndir, kaldır, indir. Kaldırırken nefes ver. İndirirken nefes al. Nefes ver, nefes al. Bir nefes verme hızında kaldır. Bak bu önemli. Nefes alma hızında indir. Nefes alma hızında indir. Nefes verme hızında kaldır. Son iki. Güzel. Çok güzel. Hadi bırak. Böyle devam edeceğiz işte.